Herkese merhabalar. Bugün My 60 Memorable Games, Fischer'in yazdığı My 60 Memorable Games'ten bir oyuna bakacağız, Tal oyununa. Bu kitap çok ilginç. Satranç tarihinin en güzel kitaplarından birisi şüphesiz. Ruslara sorulduğunda zamanında Rusların en beğendiği kitap olarak sıklıkla telaffuz ettikleri kitap. Kitabın farklı bir özelliği genelde bir ustanın seçtiği oyunların kazanç olması. Ama bu oyunda Fischer'in 9 beraberliği ve 3 kaybı var. Zaten kitabın ismi de unutulmaz oyunlarım veya hatırlanası 60 oyunum şeklinde tercüme edilebilir. Bu kitaptaki oyunlar 1957 ile 1967 yılları arasındaki oyun. Sonuçta Fischer dünya şampiyonu olduktan sonra ayrıca bir kitap yazmadı. Onun tek kitabı. Tabii Bobby Fischer satranç öğretiyor gibi bazı kitaplar var ama onlar başkalarının yazdığı kitaplar. Sadece ismini vermiş Fischer. Şimdi bakacağımız örnek 1961 yılında Bled'de Fischer Tal mücadelesi. Fischer'le Tal ilk kez 1958 yılında Portoroz Internazional'de karşılaşıyorlar. Berabere, 59 Zürih'te berabere. 59 Bled Adaylar Turnuvası'nda Tal Fischer'i 4-0 gibi muazzam bir farkla yeniyor ve zaten devamında dünya şampiyonu olacak. 1960 Leipzig Olimpiyatlarında tekrar karşılaşıyorlar. İnanılmaz çekişmeli bir oyun berabere bitiyor ve şimdi bakacağımız oyun Bled 1961 oyunu. Fischer beyazlarla oynuyor. Olabildiğince kitaptan notlara da yer vererek Fischer'in düşüncelerini de size aktarmaya çalışacağım. Fischer E4 ile başlıyor. Tal C5 oynamış. At F3, at C6, D4, C alır D4, at alır D4, E6, at C3, teorik devam yolları, vezir C7 ve şimdi burada Fischer G3 yapıyor. File 2, file 3 gibi hamleler olabilir ama bu değişik bir hamle. Botvinnik bu hamleyle ilgili olarak çok zekice, kurnazca ve fikrini gizleyen bir hamle diyor. Aslında Fischer'in burada ifadesi bu hamlenin herhangi bir tuzak içermediği yönünde ama Tal'in yanlış hamlesinden sonra tuzakmış gibi gözüküyor. Devam ettirelim. At F6 oynamış ve Fischer bu hamleye soru veriyor ve hatta diyor ki büyük olasılıkla diyor kaybeden hamle, ünlemle bitiriyor cümlesini. Bu hamleden sonra Tal endişeli gözüktü diyor.
Devam edelim, neler olmuş? At F6'ya şimdi at DB5 ünlem. Bu arada at F6 hamlesi yerine Fischer'in önerdiği hamle A6. Zaten at F6'dan sonra at DB5'in gelmesi de bunun göstergesi. Fischer diyor ki ilginçtir diyor. 1962 yılında diyor Bisguier diyor bu oyunumuzu bilmesine rağmen, bu turnuvada olmasına rağmen yine siyahlarla böyle oynadı diyor. Tabi o zamanlar veri tabanları, bilgisayarlar vesaire yok. Oyunu bilseniz de aynı hatayı yapabiliyorsunuz. Aynı tuzakla, aynı açılışla yıllar geçse de yine tekrar tekrar oyun kazanabiliyorsunuz. Devam ettirelim. At DB5'e vezir B8 gelmiş. Fischer burada şöyle bir analiz veriyor. Eğer diyor Tal vezir A5 gelseydi fil D2, at D5 tabi zıplayacak, çatal atacak buradan. Vezir D8'e dönünce fil F4 gelecek. Yine at C7 çatal isteyecek. E5 yapınca fil G5 kuvvetli gelirdi diyor. Ve şimdi oyuna dönelim. Oyunda at DB5'e vezir B8 gelmiş. Fil F4 gelip veziri tehdit ediyor. Dolayısıyla şimdi Tal'in hamleleri sınırlı. Oyunda at E5 oynamış. Diyor ki Fischer bu riskli hamle üzerinde çok düşündü Tal. Alternatif neymiş? Alternatif elbette E5 sürmek, tempo ile fili istemek ama buna fil G5 geliyor. A6'ya fil alır F6, A alır B5'e, fil G5 ve beyazların açık üstünlüğü vardır diyor Fischer kitabında. Geriye dönelim. Evet, ne demiştik? Fil F4 gelince Tal at E5 yapıyor. Sallantılı bir konum olduğunun farkındasınız herhalde. At açmazda. Vezir çok sıkışık konumda ve şimdi fil E2 ünlem diyor Fischer. Diyor ki Fischer belki de Tal bu hamleyi gözünden kaçırdı. Bu hamleyi küçümsedi. Fil E2 hamlesinin fikri vezir D4 oynamak ve gözünü G4 karesine dikmek, G4'ü kontrol etmek. Tabi vezir D4'e şu anda at F3 var. Şaşırtıcı olan filin G2'den çıkmaması. Fischer özellikle file E2 çıkarak G4 karesinde kontrol etmek istiyor. Fil C5 oynamış Tal oyunda. Burada ilginç analizler var. Ne var mesela? A6 hamlesi var. A6 ile burnumuza giren atı kovalamak ilk akla gelen fikirlerden birisi. Ama nasıl oynayacağız? Vezir D4'te karşı saldırı yapacağız diyor Fischer. Böyle demiyor tabi de vezir D4'ü gösteriyor. Atı tehdit ettik. 2 ile karşı saldırı çok önemli. Siyahlar D6 yapınca şimdi kale D1 ile tekrar yükleniyor. Çünkü A alır B5, fil E5 sonrasında bir piyon kazancı var. D5'e arkadan mat var. Peki başka ne olabilir? Bir diğer seçenek burada Tal fil C5 yapmıştı ya, bir diğer seçenek D6 ile gelişime devam etmek. Buna Fischer vezir D4 oynayacakmış. Siyah at C6 oynarsa at D6 şah çekecek. Fischer burada Tal'in analizini de veriyor. Tal burada kendi tarzına uygun bir şekilde vezir D6 öneriyor. Çünkü fil D6, fil D6'dan sonra yine vezir düşmüştür. At D6 da iyi. Fischer'in at D6'sı da iyi. Fil B5'ten sonra bu konum da iyi. Tal'in hamlesi de iyi. Sonuçta siyahların başı bu varyantta dertte. Evet, gelelim fil C5 oyundaki hamleye. Şimdi fil C5'e fil alır E5 ünlem. Bir fille atı değişmek için iyi bir sebebiniz olmalı. O da ne? Tempo ile gelecek. Vezir alır E5'e F4 sürmüş Fischer. Vezir B8'e gitmiş mecburen. C7'yi tutmak, şu kareyi kontrol etmek zorunda. Zaten başka gidecek yeri de yoktu bu arada. E5 sürüyor tempoyla. A6 mecburen yapıyor belki de bu hamleyi. Çünkü diğer seçenek at G8'e Fischer at E4 oynayacakmış, yorumlarında böyle söylüyor. Fil bir yere gidince ardından vezir D2, at 5 D6, uzun rok. Tal çok ama çok berbat konumda. Geriye dönelim. Dolayısıyla A6 tek seçenek gibi E alır F6, A alır B5, F alır G7, kale G8, atın merkezleşmesi, at E4, fil E7 çekmiş Tal, vezir D4 yine merkezleşme ve elbette değerli G7 piyonunu da tutuyor. Bu piyon çok önemli olacak. Vezir hem merkezi hem şah kanına hem vezir kanına bakıyor. Kale A4. Fischer diyor ki umutsuzca konumu karıştırmaya çalışıyor Tal. Burada Botvinnik'in önerisi vezir C7 için yani mücadele için daha uygun olurdu diyor Fischer. Gelelim kale A4'e. Kale A4'e at F6 şah çekmiş. Fil alır F6 yapıyor. Fischer diyor ki şah D8 oynasa vezir B6 vardı. Çünkü vezirleri değiştikten sonra kaleyi de alıyor. Dolayısıyla oyundaki hamle gerekli, fil F6'ya vezir F6 oynamalı. Vezir C7 oynamış. Uzun rok ünlem diyor Fischer. Burada fil H5 hamlesine şöyle bir analiz vermiş. D5 yapardı diyor Fischer. Fil alır B5'e de vezir A5 ile fil düşerdi. Dolayısıyla uzun rok kuvvetli.
Ünlem çünkü A2 piyonunu bırakıyor ama devamında bir şey gelmez. Kale A2'ye fil alır. Önce şah B1 yapmış. Kale kaçınca A6'ya fil alır B5 oynamış. Fischer diyor ki burada o kadar çok materyal toplama heveslisiydim ki diyor. Fil H5'i kaçırdım. Gerçekten de fil H5 çok daha hızlı kazanıyor. Şimdi elbette fil F7 mat istiyor. Buna siyahlar D6 yapınca kale H E1, vezir E7 gelince vezir H6 ve olacak şey H7 piyonun alınması ve kazanç konum. Ama tabii Fischer bu hamleyle de kazandığını görüyor herhalde. Fil alır B5, kale B6'ya fil D3 dönüyor. Diyor ki sonuçta ben yine H7 piyonunu alacağım. En iyi şans diyor bu hamle için Fischer E5 sürüşüne. Neden mi? Burada vezir D8 oynasaydı diyor. Vezir H6 var. F5 oynayınca da vezir H5, şah E7'ye G4 beyazlar konumu açarak kazanırmış. Gelelim oyuna. E5'e şimdi satranç tarihine geçen bir konum diyagram olarak. Burada Fischer veziri tehdit altındayken F alır E5 ünlem yapıyor. Fischer diyor ki burada Tal'in umduğu şey vezir alır E5'ti. Vezir alır E5, F alır E5'ten sonra kale alır G7 ve siyahların berabere şansları vardı diye yorum yapıyor Fischer. Evet, piyon altta siyahlar ama oyundakinden çok daha fazla şans veriyor. F alır E5 ise çok güçlü bir hamle. Çünkü kale F6, E F6'dan sonra artık G7 piyonu sağlam bir şekilde korundu ve fil alır H7'ye karşı ne yapılacak? Evet, devam ettirelim. Vezir C5, fil alır H7, vezir G5, fil G8, vezir alır F6, bunları süpürüyor. Kale H F1, vezir alır G7, fil F7, şah D8 ile çok üstün konuma geçti. Yorumu Fischer'in siyahlar ani bir kaybı engelledi ama oyun sonu umutsuz şeklinde. Fil E6, vezir H6, fil alır D7, fil alır D7, kale F7, vezir alır H2, kale 1 D7, şah E8, kalelerle şahlar çekiyor E7, D7, arka arkaya şahlar. Bunu zaman sıkışmasıyla açıklıyor. 40. hamleye ulaşıldığında 37. hamledeyiz. 40. hamleye ulaşıldığında ekstra zaman veriliyor tabii ki veya ajurne ediliyor, oyun erteleniyor. Kale D1'den sonra B5 sürmüş. Kale B7, vezir H5, Bu arada eğer vezir alır G3 yapsa kale alır B5 kazançlı diyor. Vezir H5'e G4 piyon fedası ne oluyor? Vezir alır G4 yaparsa kale H1 mat istiyor. Matı engellerse yine de kaleyi bırakıyor ve şişliyor. G4'e vezir H3 oynamış. G5 ilerliyor. Vezir F3, kaleye bir şah, şah F8, kale alır B5, şah G7, kale B6, vezir G3, kale D1, vezir C7, kale D D6, vezir C8, B3 ve burada kale 6'dan sonra Tal terk ediyor. Fischer oyundan sonra diyor ki en sonunda benden kaçamadı diyor. Turnuvayı Tal kazanıyor, Fischer ikinci oluyor. Ödül töreninde Tal, zannedersem ödül töreninde Tal bu oyunla ilgili olarak Einstein'ın teorisine karşı oynamak zor diyor. Bu arada bu turnuva Fischer için ayrı bir öneme sahip. 4 Sovyet oyuncudan 3,5 puan almak gibi çok zor bir iş yapıyor. Bunlardan biri de Mihail Tal. Evet, olabildiğince uzun oyunu analizle anlattık. Umarım hoşunuza gitmiştir. Sonraki videolarda görüşmek üzere. İyi günler diliyorum. Beğeninizi esirgemezseniz de sevinirim.